يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dehu ve ala alihi ve sahbihi ecmain amma ba'd. Edersu Rabi vel Hamsune min kitabı Gülistan. Bugün Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının 54. dersini okuyoruz. Hikayet averde ent, hani rivayet etmişler ki ent cemiyeti ne yapar? İfade eder. Averde ent rivayet etmişler ki Nuşi Revane Adil, adil olan Nuşi Revan, Nuşi Revane Adil ra, Nuşi Revane Adil için der şikargahi, şikargah ne demek Muhammed? Av alanı. Ne demek? Av alanı. Yani ava gitmişler, av alanında Nuşi Revane Adil ra saydi bir av hayvanı kebap kerdendi, kebap yapmışlar. Kerdend, oradaki nun dal cemiyeti ifade eder. Kerdendi, oradaki ya da hale madi, yani geçmişi hikaye etmek içindir. Ya hikaye içindir. Yani ne demek? Rivayet ediyorlar. Diyorlar ki av alanında Nuşi Revane Adil için bir avı kebap yapmışlar. Nemek nebut. Ama yanlarında tuz olmamış. Unutmuşlar, götürmemişler. Gulami bir hizmetçiyi Berusta köye Furustaden gönderdiler. Dediler yakında köy varmış. Bir hizmetçiyi köye göndermişler. Ta nemek avere, ta ki neyi getirsin? Tuzu getirsin. Nuşi Revan, Nuşi Revan ismindeki padişah guf dedi o giden gulama. Nemekra Tuzu be kıymet, kıymetiyle, değeriyle bistan al. Yani parasını ver, getir. Parasız getirme. Ta resmi, ta ki adet ne gerdet olmasın. Ve dıh köy harab neşevet. Ta ki köyde harabe olmasın.
Resmi adet mi demek?
Adet demek. Yani eğer tuz alırsak bu sefer padişahlar adet haline getirirler. Devlet erkanları adet haline getirirler. Köylerden bir şeyler alırlar. Köyler harap olur. Guftent. Guftent.
Ve dıh ne demek?
Dıh köy demek. Ta resmi ne gerdet? Adet olmasın. Ve dıh köyde harap neşe.
Rusta da köy demek değil mi?
O da köy demek. <clears throat> Bildiniz değil mi?
Evet.
Guftent yanındakiler dediler ki ezin kadir, yani bu miktardan dolayı, yani bir tuzdan dolayı çı halel zayet, ne halel ne zarar ne sıkıntı olur, bir tuzdur. Yani parayla al, adet olmasın, köyler harabe olmasın, yani bir tuzla ne olur? Guft Nuşi Ravan dedi ki bunyad zulüm, bunyad asıl, kök, esas demek. Zulmün esası, zulmün kökü, dercihan, dünyadaki zulmün kökü evvel endek bu dest. Evvelen az imiş. Ve her ki Ahmet, her kim ki geldi, beru o az zulm üzerine mezid kerd, artırdı, ziyade eyledi. Ta bedin resi, ta ki zulüm bu dereceye kadar ulaştı. Zaten her şeyin temeli azdan başlıyor. Zulmünki de azdan başlamış. Bugün tuzdur, yarın yumurta olur, o bir gün tavuk olur, o bir gün kuzu olur, o bir gün öküz olur. Her biri gelen, her gelen biri zulmünü artırarak devam edecek.
Bedin bu seviye, yani buraya kadar gelmiş manasına mı?
Hangisi? Ha, bedin ismi işareti yok. Bedin bu dereceye, şu anki dünyada yapılan zulüm derecesine resid ulaştı. Yani dünyada zulmün esası azdı. Her gelen artırarak artırarak hatta ki zulüm bu dereceye, bu miktara ulaştı. Söyle Muhammed.
Hikayet. Averde ent rivayet etmişler ki
rivayet ediyorlar ki
Nuşirevan
Nuşi Revane Adil
Adi Nuşirevana der şikargahi avlağında, herhalde avlak diye yazıyor.
Kargahi, şikargahi av alanında
Saydi bir avı kebap
seydi bir av kebap kerde.
kerdendi, kebap yapmışlar, pişirmişler. Nemek nebut tuz yokmuş. Gulami bir çocuğu Berusta köye Furustadent göndermişler. Ta nemek aver, ta ki tuz getirsin.
He.
Nuşirevan guft, Nuşirevan demiş ki nemek ra tuzu be kıymeti bistan, be kıymet bistan, kıymetle al, karşılıkla ücretle al.
Kıymetle al.
Ta resmi ne gerde, ta ki bu şekilde ücretsiz almak adet olmasın.
Ta ki resmine gider, ta ki bedavalık adet olmasın.
Olmasın. Ve dih harap neşevet ve köyde harap olmasın.
Olmasın.
Guftent demişler ki ezin kadir bu miktardan çi halel zayetin, ne halel ne zarar gelebilir. Zayet gelebilir mi? Yani olur manası.
Zayde olur yani meydana gelir.
Guft demiş ki bunyadi zulm, zulmün aslı temeli esası dercihan cihandaki zulmün evvel endek bu dest azdı ilk başta.
Endek bu dest. Evvelen az imiş.
Bu her ki Ahmet her gelen beru üzerine mezid ker fazlalaştırmış, arttırmış,
Ber onun üzerine mezid ker ta bedin resi, ta ki bu dereceye ulaştı.
ulaşıncaya kadar ulaşmış.
Hele oku Emrullah.
Hikayet averde ende ki Nuşirevan.
Averde en yok. Averde averden de. Halbuki averde end. Ha var mısın sonunda? Hele bunu ver. Ha olması daha iyidir. Averde end. Averde ende. Burada da varmış. Demek ende.
Averde ende. Yani rivayet etmişler manasındadır. Burada da varmış. Oku. Averde ende
Averde ende ki Nuşiravan Adil ra der
şikargahi
şikargahi saydi kebab kerdendi nemek nebut gulami berusta furustadend ta nemek
frustadent averet
averet Nuşiravan guft nemek ra be kıymeti
guft be kıymet bistan ta resmi negerdet
bistan ve dih harab neşevet guftend ezin kadir çi halal zayet.
harab neşevet ezin kadir çi halel zayet guft bunyad zulüm der cihan evvel endek bu dest ve her ki amed beru mezid ker ta bedin resid. Oldu Murat, sen de anladın mı? Kıt'e eğer zibâğ raiyet melik hured sebe ber averend gulaman o dirext ezbih be penc bideki sultan sitem reva daret zenet leşker yaneş hezar murg besih. Eğer zibâğ raiyet, raiyet millet demek, bağ bahçe demek. Eğer milletin bahçesinden melik padişah huret yerse sebi ne yerse? Bir elmayı yerse. Padişah izinsiz zulmen raiyetin bahçesinden eğer bir elma yerse beraverend yukarı getirirler. Yani alt üst ederler. Bak beraverden yani kökünden yukarı getirirler. Gulamane o padişahın gulamları neyi yukarı getirirler? Direht, ağaçı ezbih. Ağaçları kökünden yukarı çıkarlar. Yani padişah bir elma alırsa hizmetçileri, gulamları ağaçları kökünden çıkarırlar. Oldu mu olmadı? Eğer zibâğ raiyet melik huret sebi ber averend gulamane o direht ezbih. Söyle Muhammed.
Eğer şayet zibâg-ı raiyet halkın bahçesinden melik padişah huret yerse sipi bir elma yerse beraverend yukarı getirirler, ters ederler.
Bir elma yerse
Gulamani o onun çocukları direht ağacı ezbih kökünden.
onun kökünden.
O bir elma yerse hizmetçileri ağaçları kökünden yukarı çıkarırlar.
Burada hizmetçi manası mı verelim, çocuklar manası mı verelim?
Yok, hizmetçi. Yani hizmetçiden murad etrafındakiler. Oldu. B penç bir de. Penç ne demek? Beş demek. Bir de yumurta demek. Beş yumurtayla ki sultan, padişah sitem, zulmü reva daret, caiz görürse, zened vurur, leşkeri yaneş, onun askerleri vururlar. Neyi vururlar? Hezar murgi besih. 1000 kuşu, 1000 tavuğu şişe vururlar. Yani padişah 5 yumurtayla zulmü caiz görürse onun askerleri 1000 kuşu, 1000 tavuğu ne ederler? Kebap yaparlar, şişe vururlar.
Besih şişe vurmak yani kebap.
Şiş vurmak. He. Söyle. B penç
Bepenç beyda ki beş yumurtayı ki sultan
B beş B penç beyde 5 yumurtayla ki sultan padişah sitem zulmün reva daret.
beyda beş yumurta ki sultan sitem reva daret
Yani zulmen 5 yumurtayı alırsak raiyetten caiz uygun görürse
zenet vururlar leşkeri yaneş onun askerleri
leşkeri yanlış onu askerleri vururlar. Hezar murgi.
100 kuş, 1000 kuş yani tavuğu.
Kuş burada murat tavuk. 1000 tavuğu vururlar. Nereye vururlar? Besih. Besih, sih şiş demek. Yani kebap yaparlar. Ve penc birdeki sultan sitem reva dared. Zened leşkeri yaneş hezar murgi besih. Oku Murat.
به پنج بیضه کی سلطان
Baştan oku. Eğer
اگر ز باغ رعیت ملک خورد
SB
سیبی بر آورند غلامان او درخت از بیخ. به پنج بیضه کی
B penc birdeki sultan sitem reva dared.
زنند لشکر یانش هزار مرغ بسیخ.
Beyt. Nemanet sitem kari bedruzi kar. Bimanet beru laneti payidar.
Ne manet kalmaz sitemkar, zalim kişi, bedruzikar, bak sitemkar, ruzikar, oradaki kar edatul faaldir. Ne mane sitemkar yani zulüm, zalim, bedruzikar kötü zamanlı kalmaz dünyada. Yani zalim kişi dünyada kalıcı değildir.
Bedruzi kardeş kötü zamanda mı?
Yani kötü zamanlı. Kötü zamanlı olmasaydı zulüm yapmazdı. Zalim ko zamanı xu de zulme da derbas dike. He. Ne mane sitemkar, bedruzikar. Yani kalmaz zalim, zulm yapan, bedruzikar yani kötü zamanlı. Kötü zamanlı kimdir? Zamanını zulüm ile geçiren kişi o kalmaz dünyada. Ya ne kalır? Bemane değil de siz bir okuyun. Bir manet kalır, beru onun üzerine laneti payidar, ebedi lanet kalır. Yani zulüm sürdüğü dünya ona ebedi değil ama o zulme terettüp eden onun azabı kalıcıdır. Söyle Muhammed.
Nemanet kalmaz sitemkari zalim.
Sitemkar dünyada ebedi kalmaz.
Bedruzikar zamanı kötülükle dolduran.
Bedruzikar zamanı kötü olan, yani ne demek? Zamanını zulümle geçiren o da dünyada kalıcı olmaz.
Bimanet kalır beru onun üzerine laneti payidar.
Bak burada demiş sitemkar, bedruzikar, yaramaz hal ve namakul zamanlı zalim kalmaz. Akibet dünyadan gider. Ne kadar zulüm yaparsa, hakaret ederse o adam kalıcı değil, akibet neticede bir gün dünyadan ahirete gider. Bu manet bak. Ne manet sitemkar, zalim kalmaz. Bedrozikar kötü zamanlı, yani zamanı zulümle geçiren kalmaz dünyada. O ebedi değil. Ama bu manet kalır ebedi. Beru onun üzerine laneti payidar. Payidar ne demek Murat? Ebedi demek. Onun üzerine ebedi lanet kalır. Ne manet sitemkari bedruzikar, bemanet beru laneti payidar.
Oldu mu olmadı?
Oldu.
Tamam. Hikayet. Amili ra şunidem şinidem ikisi de olur ama asıl dersi şinidem. Amil yani vali. Amili ra bir valiye, vali için şinidem işittim ki hane-i raiyet milletin evlerini harap kerdi, yıkmış, ta hazine-i sultan, ta ki sultanın hazinesini abadan, abadan yani avayı eylesin. Abadan harabın tam neydir? Zıddıdır. Milletin evini yıkıyor, ta ki padişahın hazinesini abad eylesin, şenlendirsin, doldursun. Abad kunet. O kunet ona bağlı. Amilira bir validen, bir vali için şinidem ki işittim ki hane-i raiyet harap kerdi. Raiyetin hanelerini, evini tahrip ediyordu. Ta hazine-i sultan abad kune, ta ki sultanın hazinesini abad eylesin. Canlandırsın, doldursun. Ama o amil behaber ez kavle hükema. Hükemaların kavlundan habersiz idi. Hükemalar ne demişler ki? Gufteen demişler ki her ki Huda Azze ve Celle, kim ki Allahu Zülcelali biyazaret incitirse İzzet Teala Allahu Zülcelal hemen halk mahlukatı bervi gumaret onun üzerine gönderir. Ta dimar, dimar helak ez ruzi kareş onun zamanından beraret yukarı getirsinler. Bakın behaber ez kavle hükema, hükemaların kavlundan habersiz diye anlıyorsun Murat.
Bəli.
Ki guften hükemalar demişler her ki Huda Azze ve Celle kim Allahu Zülcelal'a biyazaret incitirse. Anlaşıldı değil mi? Burada bir eksiklik var aslında. Guften her ki Huda Azze ve Celle biyazaret Allah'ı incitirse ta dile halkı bedest aret, ta ki halkın, mahlukun gönlünü ele geçirsin. Mesela bu vali ne yapıyor? Zulüm ediyor. Dolayısıyla Allah'ı incitmiyor mu?
Evet.
İncitiyor. Niye?
Bir halkı memnun etmek için ko padişahdır. Hazinesini doldurmak içindir. Anladınız değil mi? İzzet Teala Allahu Zülcelal hemen halkra, hemen o halkı bak, gönüllemek istediği halkı bervi gumaret onun üzerine gönderir. Ta dimar helaki ez rozi karış onun zamanından beraret. Yani helaki onun zamanından yukarı getirir ne demek? Yani zaman içerisinde onu ne eder? Helak eder. Murad oldu mu olmadı? Yani bir kişi padişahın rızasını almak için Allah'ı incitirse Allah o halkı onun başına musallat eder, onu helak eder, onu yok eder. Onu perişan eder. Söyle Muhammed, behaber, o amil behaberdi.
Ez kavli bir ez kavli hukema
Hükema. Hükemaların kavlundan habersizdi. Hükemalar ne demişler?
ki guftend her ki Huda azze ve celle ra biyazaret kim ki
Kim ki Allah-u Zülcelal'i incitirse
kullarını incitmekle İzzet
ta dili halk bedest aret. Ta ki halkın gönlünü ele geçire. Yani Allah incitiyor, halkı memnun etmek için, kulları veya bir kulu veya birkaç kulu memnun etmek için Allah'ı incitirse Allahu Zülcelal, İzzet Allah demek.
Teala Allah Teala
İzzet Teala hemen halkra, hemen o halkı bervi, bervi, bervi ikisi de okunabilir. Bervi, onun üzerine gumaret ne eder?
gönderir.
Gönderir. Ta dimar helak ez ruzi karış onun zamanından beraret yukarı getire.
Ta dimar
Yani zaman içerisinde onu helak etmek için Yüce Allah memnun etmeye çalıştığı kişi ona ne eder? Musallat eder. Oku Murat, amili raşinidem ki
عاملی را شنیدم که خانه رعیت خراب کرده تا خزینه سلطان آبادان کند.
raiyet ta hazine-i sultan abad kunet.
بی خبر از قول حکما کی گفتند هر کی خدا عز و جل را بیازارد ایزد تعالی همان خلق را بروی گمارد تا دماری از روز گارش.
Ta dimar, onu cezme okun. Hareketleri biraz yanlış bu kitabın. Ta dimar ez ruzi kareş beraret. Beyt. Ateşe suzan, ateş suzan. Bak o da sakin okursa daha iyi olur.
Ateş suzan, ateş yakmayı ne kunet yapmaz? Ba sipend, sipend bir çeşit ottur. Hani ne diyorlar? Güzellik diyorlar Türkçe. Kurudu mu iyi yanar. Ateş, ateş bildiğimiz ateş. Suzan yakmayı ne kunet yapmaz? Basipend. Kimlere karşı? Nerede yapmaz? Sipend, güzellik, güzellik otunda. Yani ateş güzellik otunda yanmayı yapmaz. Ançı o şey ki kunet yapar. Dude dile mustemed. Mustemed mezlum, dil, gönül, kalp. Dud duman demektir. Yani mezlumun kalbindeki dumanın, yani sancının yapmış olduğu yangını yakmayı ateş pasibende, güzellik otunda yapmaz. Ateş, söyle Muhammed,
Ateş suzan yakmaz, suzan ne kunet?
ateş, suzan yakmayı,
Maz, yapmaz yakmaz yani basipent adındaki odun.
bak durun, kelime olarak mana edin, sonra hulasayı vurun. Ateş, ateş, suzan yakmayı ne kunet yapmaz, basipen sipentle, o güzellik otuyla. Ançı o miktar ki kunet yapar, dude dile müstemed. Mezlumun kalbinin dumanını yapmış olduğu yakmayı ne yapmaz? Ateş yapmaz. Yani mezlumun kalbindeki dumanın yapmış olduğu yangın kadar ateş pasibende o yangını yapamaz. Yani o zararı veremez. Ateş suzan ne kuned basipend. Ançi kuned dude dile mustemed. Mustemed mezlum demek. Oldu mu olmadı?
Yani mazlumun gönlündeki ateşi yakandan daha zararlı olmaz mı demek istiyor?
Yani diyor ateş, mezlumun kalbindeki o ateş, o hüzün, o üzüntü yapmış olduğu yangının zararı ateş pasiben güzellik otunda yapmaz.
Dut duman mı demek?
Duman demek. Hani Zazaca ne diyoruz?
Du.
Dü, dümo.
Du du. İşte.
Dümo, dü. Normal duman demektir. Dumandan murat burada hüzün, üzüntüdür.
Dumana kalbe kesi mezlum ku hude hayfavi zalimi disine. Yani Allah Zülcelal o mezlumun intikamını zalimden o kadar büyük alır demek istiyor. Ateş suzan ne kune de basipend, ançı kune de du de dile mustemed. Hikmet burada duralım. Yarından nereye kadar hikayet diğer sayfaya bakın 158'e gördünüz mü?
Evet.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.